Merhabalar, adım Betül. yirmi beş yaşındayım. Meslek Yüksekokulu mezunuyum. Ee, daha önce farklı sektörlerde çalıştım. iki bin on sekizden bu yana da Ziyafet Çiğ Köfte ailesine katıldım. Ee, daha önce dediğim gibi farklı sektörlerde çalışmıştım. Artık kendi işimin patronu olmaya karar verdim. Ee, bunun üzerine araştırma yapmaya başladım ve çiğ köfte sektörüne girmeyi düşündüm. Bilinir markaları araştırdığımda da beni Ziyafet Çiğ Köfte kendine çekti. Bunun nedeni de e, kalite standartlarının ve müşteri memnuniyetinin çok yüksek olduğunu gördüm. E, bunun üzerine bayilik hakkında bilgi almaya devam ettim ve e, bayilik fırsatlarının daha iyi olduğunu gördüm. Benim için daha önemli olan şey ise de e, buranın bir aile ortamı olarak gördüğüm için Ziyafet Çiğ Köfte bayiliğini almaya karar verdim. Ziyafet Çiğ Köfte'ye katılmaya e, karar verdiğimde telefonla görüşmelerimiz oldu. E, bayiliğimi almak istediğimde gelip e, mağazamı kontrol etmeye karar verdiler. Burada incelemeler yapıp e, avantajları, dezavantajları bunlar hakkında beni bilgilendirdiler. Daha sonra e, yaklaşık yirmi günlük bir süreç içerisinde mağaza açılışını tamamladık ve e, mağaza açıldıktan sonra da her konuda beni desteklemeye devam ettiler. Ziyafet Çiğ Köfte'nin dört günlük bir personel eğitimine katıldım. Burada e, çiğ köftenin sunumları hakkında e, bilgiler öğrendim. Bunun yanı sıra da müşteri memnuniyetini ve sürdürülebilir kalite standartları hakkında çok iyi bilgiler de öğrendim. Bu e, gayet verimli bir eğitim oldu benim için. E, Ziyafet Çiğ Köfte ailesinin bir parçası olmak gerçekten benim için güzel bir duygu. Çünkü burada kendimi e, bir aile ortamında hissediyorum. E, keza bölge sorumlumla aramdaki diyaloglar çok iyi. Herhangi bir konu olduğunda bana her türlü yardımı, her türlü desteği gösteriyor. E, bir önerim veya talebim olduğunda bunun dikkate alınıp hemen uygulandığını görüyorum. Bu yüzden burada olmaktan mutluyum. E, şunları söyleyebilirim. Eğer kendi işinin patronu olmak istiyorlarsa girişimciler hiç düşünmeden Ziyafet Çiğ Köfte'yi tavsiye edebilirim. Çünkü sürdürülebilir ve karlı bir iş fırsatı sunuyorlar. Emeğinizin karşılığını alıyorsunuz. Bunun yanında kendisini amorti eden bir yatırım imkanı sunuyorlar. Bunun yanı sıra da Ziyafet Çiğ Köfte bayilerine ekonomik ve pratik çözümler sunarak bayilik fırsatları tanınıyor. Bu yüzden hiç düşünmeden Ziyafet Çiğ Köfte'yi tavsiye edebilirim.